Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta neler söyleyecek. Geçen hafta biraz moralinizi bozdum ama inşallah bu hafta toparlarım. Kartlar bana ne söylüyorsa ben de size onu söylüyorum. Aşk hayatınız, iş hayatınız, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapılmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağım. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızda başlayalım. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Değnek sekizlisi. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu hafta beklediğiniz haberlerin hepsi hop diye ayağınıza düşecek. Ama değnek sekizlisi beklediğiniz haberler olumlu mu olumsuz mu bunu söylemiyor. Sadece ne olursa olsun olumlu bir davranış biçimi sergilemelisiniz. Güzel geleceğin başlangıcındasınız arkadaşlar ve sonuç ne olursa olsun şaşkınlığınızı üzerinizden atıp kabullenici tutumunuzu sergilemeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın ve düşüncelerinizde de olumlu değişimler yaşayacaksınız. Aklınızdaki kişiden haber alabilirsiniz. Beklediğiniz haberler iş hayatınızla ilgili gelebilir. Ama ne olursa olsun beklediğiniz haberler kısa sürede, hatta her an karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Sizin için yapmanız gereken tek bir şey var. Bu da olumlu bir davranış biçimi sergilemek ki beklediğiniz, özellikle geçen haftadan beklediğiniz haberler bu hafta ayağınıza düşecek arkadaşlar. Aziz kartımız. Aziz kartımızda ilişkilerde karşılıklı güveni işaret eder. Dünyevi işlerden çok maneviyata döneceğiniz bir dönem olacak sizin için. Aynı zamanda arkadaşlar evlenme ya da eğitimle ilgili beklentileriniz, planlarınız varsa çalışmalara başlayabilirsiniz. Taleplerinizi gerçekleştirmek için adımlar atabilirsiniz. Kendinizden yaşça büyük birinden yardım alacaksınız arkadaşlar. Bir olayın olumlu yönde gelişeceğinin müjdesini veriyor. Hatta girişimlerinizden olumsuz haberler bekliyorsanız da sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Hiç merak etmeyin.
Aşk hayatınızda da arkadaşlar daha derinlere ineceğiniz bir dönem olacak. Özellikle ilişkinizi artık topluma duyurabilirsiniz, ailelere söyleyebilirsiniz ve evlilik için ilk adımlarınızı atabilirsiniz. Şunu da sakın unutmayın. Aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da, para konusunda da, tüm sorunlarınızda ne olursa olsun bakış açınızı değiştirerek her şeyin üzerinden gelebileceğinizi söylüyor Aziz kartı bize. Diğer kartımız Kılıç Sekizlisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemine gireceksiniz. Bu yüzden ne olursa olsun planlarınızdan vazgeçmeyin. Olumlu davranış biçiminizi sergilemekten vazgeçmeyin ve şaşkınlığınızı üzerinizden atıp kabullenici tutumunuzu sergileyin arkadaşlar. Bu size daha çok yardımcı olacaktır. Özellikle aşk hayatınızda gözlerinizi çok iyi açmanız gerekiyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, ilişkinizde partnerinize karşı, ilişkinize karşı zarar veriyorsunuz. Niye? Kafanızda kuruyorsunuz sadece. Karşı tarafla paylaşmıyorsunuz bile. Kendiniz kuruyorsunuz, kendiniz cevaplıyorsunuz, kendiniz sinirleniyorsunuz ve karşı tarafa da bunu yansıtıyorsunuz. Bunu yapmayın lütfen. Özellikle söylüyorum. Bunu yapmayın lütfen. Gözlerinizi bir açın. Aslında kafanızda kurduğunuz gibi, düşündüğünüz gibi olmadığını zaten göreceksiniz her şeyin. Yükselme dönemine giriyoruz. Bu kılıçlara böyle körü körüne bağlı değilsiniz ama bağlanmayı seçiyorsunuz. Yani gözlerinizi kapatıp kendi düşüncelerinize sarılmayı seçiyorsunuz ama ayağınıza taş bağlayıp denize atmaktan başka hiçbir şey yapmıyorsunuz kendinize. Kendinize bunu yapmayın lütfen. Lütfen gözlerinizi açın. Yani şöyle düşünün, bir kutu var. Bu kutunun içinde ne olduğunu açıp bakmaktansa etrafında dönüp dolaşmayı seçiyorsunuz, düşünmeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Değnek Kralı. Öncelikle şunu söyleyeyim, mücadelelerinizin zaferini yaşayacaksınız. Verdiğiniz emeklerin karşılığını alacaksınız. Beklediğiniz haberler şu iki olayla ilgili, eğer doğru yolu izlerseniz, doğru adımları atarsanız kazanan siz olursunuz. Özellikle Kılıç Sekizlisini çok iyi dinlerseniz, yani gözlerinizi açarsanız. Değnek Kralı gördüğünüz gibi tahtına oturmuş, yaslanmış, olayları seyretiyor. Sadece şunu sakın unutmayın, hayatınızda yapmanız gereken en önemli şey doğru zamanda doğru karar vermek. Bu kararı verirken de kafanızda kurmadan, görerek, bilerek, anlayarak, dinleyerek vermeniz lazım. Aynı zamanda hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmak istiyorsunuz. Böyle maceraya atılmak, plansız, programsız hareket etmek istiyorsunuz. Ama bazı dürtüleriniz de buna izin vermiyor ki iyi ki vermiyor. Bu size zarar verecek çünkü. Ve en önemlisi kendi çıkar ve menfaatleriniz için en yakın çevrenizi bile ezip geçmeniz gerekiyorsa ezip geçin arkadaşlar bu. Bunun için hem toleransınız var hem de çevreniz tarafından bu kötü karşılanmayacaktır. Ama küçük etkili düşmanlarınız var. Bunlar şu an harekete geçmiyor. Sadece yanınızda duruyor ve sizi izliyorlar. Bu yüzden yanınızda duran, siz kimle adım atacağınıza karar verirken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın.
Evet Boğa Burcu arkadaşlarım, sizin için 4 canlı kart seçeceğim. Bunu seçmeden önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına İnstagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evliliğimizde şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen gelelim diğer 4 kartımıza. Tabi bu arada İnstagram hesabından da takip etmeyi unutmayın lütfen. Ve kanalıma abone olur, yorum yapar, beğeni butonuna basarsanız da çok sevinirim. Bu haftanın kartı Kılıç Şövalyesi diyebilirim. Hemen hemen herkese çıktı. Size de çıktı Boğa Burcu arkadaşlarım. Sizin de yapmanız gereken en önemli şey kararlarınızdan, adımlarınızdan, savaşınızdan, mücadelenizden vazgeçmemek ve sonuna kadar savaşmak. Ama bu savaşı yaparken Kılıç sekizlisini dinlemenizi sonuna kadar tavsiye ederim. Gözlerinizi açmanız lazım çünkü her şey düşündüğünüz gibi olmayabilir. Gördüğünüz gibi rüzgara karşı 4 nala hızlı bir şekilde gidiyoruz. Atacağınız adımlar çok önemli. Özellikle beklediğiniz haberlerin sonucunda şaşkınlığınızı üzerinizden atıp olumlu düşüncelere sahip olup savaşı da bu şekilde girerseniz savaştan galip çıkacaksınız. Hem gittiğiniz yolda değecek hem mücadelenize değecek arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ama ne olursa olsun şunu kendinize söylemeniz lazım. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. O yüzden mücadelenizden vazgeçmek yok. Sonuna kadar savaşmak var. Tabii bu savaşı yaparken de 3 kartımızı çok iyi dinleyelim. Özellikle beklediğiniz haberlere karşı 4 nala koşacaksınız. Kazanmak istiyorsanız değnek sekizlisinin dediğinde ve mücadelenizden de vazgeçmeyin. İş hayatınızda da beklediğiniz haberler varsa hop diye hiç ummadığınız anda kucağınıza düşecektir. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah olumlu haberler karşınıza çıkar. Bakalım bir sonraki kartımız bize ne diyecek? Tılsım Şövalyesi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Birbirine ters dönmüş iki atımız var. Biri mücadelenizden vazgeçmediğinizi söylüyor. Bir de şu anki yaşantınızdan memnun değilsiniz.
Yapmak istediğiniz işleri değiştirmek istiyorsunuz ama doğru zaman değil, biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Gelecekle ilgili planlarınızın altyapısını oluşturun ki zamanı geldiğinde vakit kaybı olmasın sizin için. Bunu söylüyor Tılsım Şövalyesi. Özellikle beklediğiniz haberler hop diye gerçek anlamda kucağınıza düşecektir. Çünkü kırmızı halının üzerinde geliyor ve bunlar sizin için olumlu sonuçlar olacaktır. Olumlu sonuçlarla bitecektir. Özellikle aşk hayatınızda partnerinizden her an bir evlilik teklifi alabilirsiniz ki evlilik kartının içine geldiği için söylüyorum. Evlilik teklifi olmasa da çok güzel bir jest, bir sürpriz, bir hediye alacaksınız arkadaşlar. Aklınızdaki kişi de sizinle evlenmeyi düşünüyor. Sizinle bir ilişki yaşamak istiyor, aşk yaşamak istiyor ama adım atmaktan korkuyor. Çünkü gözleriniz bağlı ve çok ön yargılısınız. Bunu evrene yansıtıyorsunuz. Evrende dünyaya yansıtıyor. Yani kendiniz edip kendiniz buluyorsunuz biraz arkadaşlar. Lütfen gözlerinizi açıp ön yargılarınızdan kurtulun. Vücut dilinizle çevrenize artık ışık saçmaya çalışın. Güzel enerji vermeye çalışın ki kazanan siz olun. Gelelim diğer kartımıza. Şunu da söyleyeyim. Tılsımlar parayı temsil eder. Siz de parayla ilgili beklediğiniz haberler varsa da özellikle sizden yaşça büyük birinin yardımıyla bu parayla ilgili sıkıntılarınızı da çözeceksiniz. Bir elçi tarafından, yani bir kişi tarafından da çok güzel para haberleri alacaksınız arkadaşlar. Merak etmeyin, bütün girişimleriniz de olumlu sonuçlanacaktır. Evet, gelelim diğer kartımıza. Tılsım üçlüsü. Arkadaşlar size dedim yani küçük ama etkili düşmanlarınız var. Bunlar harekete geçmedi. Şu an yanınızda duruyor diye. Tılsım üçlüsü de tam bu konuya değiniyor. Diyor ki size çevrenizdeki insanları inceleyip sık dokumanız lazım. Başarıyı yakalayacak potansiyeliniz var. İmkansızı gerçekleştirecek gücünüz var. Ama bir, yapmanız gerekenler. İki, bunları yaparken yanınıza doğru insanlarla seçerseniz, doğru insanlarla adım atarsanız daha hızlı bir şekilde gerçekleştireceğinizi söylüyor Tılsım Üçlüsü. Bunu menfaat ya da çıkar ilişkisi olarak düşünmeyin. Sadece karşılıklı yardım olarak düşünün. Gerçek anlamda söylüyorum, imkansızı gerçekleştirecek potansiyele sahipsiniz. Gözlerinizi açmak şartıyla, ama bunu doğru insanlarla yaparsanız da kazanan mutlak siz olacaksınız. Aynı zamanda parayla ilgili çok güzel haberler alacaksınız ve ticari girişimleriniz çok açık. Emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Ticari anlamda işleriniz rast gidecek, işlerinizin olumlu olacağını, özellikle iş hayatınızda adımlarınızı atarken doğru insanlarla attığınızdan emin olun arkadaşlar. Yani çevrenizdeki insanı çok iyi seçmeniz, çok iyi İşinin ehli olduğundan, bu işi alnının akıyla yapacağından, gözünüzü kapattığınızdaki ki kapatmanızı tavsiye etmiyorum. Hani deyim yerindeyse kapattığım gözüm kapalı güvenirim dediğiniz kişilere sadece güvenmemek şartıyla o kişiyi seçin ama güvenmeyin. O kişilerle iş yapın ama her zaman bir gözünüz o kişinin üzerinde olsun arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Çünkü daha harekete geçmese de dostumuz, düşmanımız tam belli değil ama her an her şey olabilir arkadaşlar. Ki burada da görüyorsunuz aslanların arasında kertenkele. Kupa altılısı, bir karar alacaksınız arkadaşlar. Bu kararınız neyse sağduyunuzla hareket etmeniz gerekiyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ve geçmişi yad edeceğiniz bir dönem olacak. Bu ex partner dönecek anlamında söylemiyorum. Evet, sizinle bağlantıya geçecek ama kabul edip etmemek size kalmış. Ama eskiden çok iyi tanıdığınız ve uzun zamandır görmediğiniz bir hayatınıza girecek partneriniz yoksa da bu kişi evliliğe kadar gideceğiniz kişi olacak. Aynı zamanda geçmişi yad edeceğiniz, özlemle anacağınız bir dönemde olacak. Ve arkada koca koca evlerimiz var. Ev almak, ev satmak, taşınmak, bunun gibi işleriniz varsa da kolaylıkla halledeceğiniz ve çok olumlu bir dönemdesiniz arkadaşlar. Çok iyi değerlendirmenizi söylerim. 6 tane kupamız var. İçi çiçek dolu. Bunlar da çok güzel bir yolunuz var. Hani gül bahçesinde yürüyorum derler ya. Sizinki çiçek bahçesi, çünkü ayağınıza dikenler değmeyecek. Öyle bir yol olacak sizin için. Hiç merak etmeyin. Yeter ki beklediğiniz haberler karşısında kafanızda kurmadan, görerek, bilerek, doğru insanlarla doğru adımları atarak yolunuza devam edin. Kazanan siz olacaksınız Boğa burcu arkadaşlarım. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.